Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş yerleri geziyoruz. Çok garip yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ver bakalım.
Gördüğünüz gibi orman var.
Arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar.
Yasin. Bisikletlerle geldik böyle.
Bisikletlerle geldik. Bu Batı'nın, bu benim.
Arkadaşlar şimdi böyle bir orman bulduk yani. Bir de park var böyle.
Arkadaşlar bu arada test edeceğiz yani. Bunları test edeceğiz böyle.
Arkadaşlar böyle içerik gelmesini istiyorsunuz ya da bundan sonra arkadaşlar deneme videosu çekeceğiz böyle.
Arkadaşlar
Yasin ne düşünüyorsun? 5K like gelsin.
deneme videosu.
Şey yiyecekler deneyeceğiz böyle.
Değişik bir şeyler deneyeceğiz.
İçecek yiyecek.
Arkadaşlar bak beni çek. Gördüğünüz gibi dümdüz. Kaynak şey.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şimdi
Bak bu ne? Kafam değecek.
arkadaşlar şimdi bir 4-5 tane yer gezeriz biz. Bakacağız, burayı inceleyeceğiz. Uzun bir video olacak. Like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum dur dur çıkma çıkma gel şuraya bir.
Geldim.
Bak şuraya bak.
Arkadaşlar şuraya kırık ya.
Arkadaşlar kırık.
Arkadaşlar burası terk edilmiş, evet. Gerçekten terk edilmiş.
Kanka sallanıyor. Kaydırak sallanıyor.
Onun oğlum çok sallanıyor lan. Hadi bir sallanma testi yapıyoruz. 3, 2, 1.
Oha lan. Bekle bir dakika, bir şey fark ettim. Sen sallanınca burası sallanmıyor. Bunlar bu şey değil.
Ayrı bunlar oğlum, kaynaklanmış.
Ayrı bunlar.
Arkadaşlar bir şey bulduk.
Kaynaklanmış.
Arkadaşlar şimdi bunlar şey olmuş.
Arkadaşlar bakın kaynaklanmış burası.
Arkadaşlar buraya bak, dur bir.
Burası sallanınca burası sallanmıyor.
Arkadaşlar bak, size bir şey göstereceğiz bak. Bak bunlar bu sallanıyor, siz görmüyorsunuz ama. Bu sallanıyor, buradan kaynak yapmış.
Bakın arkadaşlar deneme 1 2 3 göstereceğim.
Arkadaşlar şurada bir tane kaynak yapmışlar böyle.
Çık bak.
Tamam gösteriyorum. Bak buraya kaynaklanmış ama bak hareket ettir gene. Bir daha salla. Fark ediyorsunuz arkadaşlar, buraya kaynaklanmış bu buraya. Bakalım altına. Arkadaşlar vidalanmış. Vidalanmış arkadaşlar buraya.
Vida yok.
Vida var burada bak. Gel gel. Biraz içeriye gir.
Şeyi göster, şeyle göster.
Arkadaşlar bir de buranın tabanın içinde taş dolu lan.
Gel şuraya.
Arkadaşlar çok değişik.
Arkadaşlar şimdi tatravalliye deneyeceğiz. Önden gel.
Oğlum oha! Dörtlü karınca yuvası var.
Oha. Ver karşıya geç.
Basmayalım, yazıktır.
Karşıya geç.
Arkadaşlar oha. Bir dur.
Otur.
Çık bakayım ya. Çık bakayım çık. Tamam bu sağlam. Bu sağlam. Bizim parktakinden bile sağlam.
Evet arkadaşlar şimdi.
Otur. Baya güzel lan.
Arkadaşlar buradaki ilk güzel şeyimiz de aşırı küçük. Hemen şey iniyor.
Güzel şey ama yani normal bizim evin oradaki park bile daha kötü yani.
Bizim orada tatravalli yok ki.
Hayır oğlum şeyde bizim orada tahterevalli var ya, o bile yani çok kötü yani.
He.
Bundan bu bile daha iyi sabitlenmiş. Bu bence bu kullanılmamış.
Evet bu arada.
Birkaç kişi kullanmış. Bunun sonra bunun boyaları sökülmeye başladı.
Salıncak deneme yapalım mı?
Bu ver bakayım bir. Ver bakayım bir.
Beni çek. Evet arkadaşlar salıncak sallanmaya bakın. Bakın.
Arkadaşlar oha! Kaynaklanmış oğlum buraya bu. Bu nasıl bir salıncak? Bir dakika çık bakayım bir.
Bakın.
Oğlum.
Oğlum burası çok fena.
Bok götürüyor ama.
Farklı farklı yapma.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada tek beğendiğim şu.
Eroni'yi de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eroni de güzel bir YouTuber'dır.
Arkadaşlar bak bank bayağı iyi.
Tamam bank bayağı güzel. Sabitlenmiş hatta buraya.
Bank 10 üzerinden 9.
Tamam güzel. Puanlama yapmayalım.
Tahterevalli 8.
Arkadaşlar bu yani bu şey bir şey olmuş.
Bak bak yeri göster, yeri full toprak.
Full toprak arkadaşlar, burada çocuk mu oynar?
Gel seni çek.
Bir dakika. Çık çık çık. Çık.
Tamamdır arkadaşlar.
Çok garip şeyler var burada. Baya zaten belli oluyor arkadaşlar. Burada otlar çok uzamış. Hiç kullanılmamış bence yani. Buraya yani gelen de çekirdek çıtlamaya gelir yani.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ormana da gireceğiz sizinle beraber.
Konuşmaya gelir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey ya bu telefon çaldı da.
Ona baktık, ondan dolayı kapattık. Arkadaşlar şimdi ormana girelim.
Onun dolayı kapattık. Şimdi arkadaşlar ormana girelim. Akşam ezanı okununca videoyu kapatacağız herhalde.
Ver kanka. Sen gel.
Kanka ver ver. Sen ver ver.
Ben çekeyim kanka.
Arkadaşlar oha. Ormana giriyor bak.
Ver ver.
Arkadaşlar zaten burası baksanıza bir cezaevi gibi çevrelenmiş yani. Buraya bakar mısın bir? Bak. Göster bir.
Arkadaşlar harbiden baksanıza.
Oğlum cezaevi gibi oğlum.
Kilitlenmiş.
Kilitlemiş. Köpek var arkanda. Hareket etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar sıçtık.
Oğlum çok korkunç. Şimdi gidelim önce. Köpeklerini uyandırdık. Oğlum orada. Çıkarlarsa buraya sıçtık.
İyi kaçtık.
Şimdi bisiklete binip kaçmamız lazım.
Bisiklete binip nasıl kaçalım?
İşte biraz burada duralım.
Evet.
Arkadaşlar burası korkunç oldu burası.
Terk edilmiş alanın işleri işte.
Oğlum bu köpek buraya gelirse sıçtık.
Evet. Ben şuranın üstüne atlarım.
Burası Doberman değil ya burası. Doberman.
Şu köpek gitse gideriz de.
Diğeri gitti de. Yatsınlar abi.
Bir yatsınlar, bir sakinleşsinler arkadaşlar. Gideriz onlar. Köpekler bize bakıyor.
Öyle böyle kaçtık ki.
Dur dur, hareket etme. Sen çekince daha sinirleniyorlar. Arkadaşlar, burada videoyu kapatmak zorundayız.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.